Ya ikisini de getirirsiniz karşıma gari, ya da hepinizi kovarım. Beceriksiz herifler!
Derhal ikisini de getirin. Şahit olarak Kara Mithat'ın adamlarını da istiyorum.
Baş üstüne.
Vay hergeleler vay!
Allah kahretsin! Savcı tutuklanmalar için emir vermiş. Bana bak kız, bu hikaye devam etmeli. Ne yaparsan yap işi sürdür. Emniyette de ayrılma peşlerinden. Göreyim seni.
Abicim vallahi billahi bizim hiç günahımız yok.
Biz kendi halinde insanlarız. Bir kahvemiz vardı. Olmaz olsaydı.
Her şey o cadının başının altından çıktı.
Hangi cadı?
Bununkisi.
Demek kadın parmağı var işin içinde.
Ama ben söyledim bu eşeğe.
Arkadaş aşkıma mani olamazsın.
Ne aşkı be, karı oynatıyor bizi.
Gir.
Sayın komiserim, şu sanığın karısı geldi.
Ne karısı?
Allah cezanı versin. Hem karın var, hem de bir cadı uğruna bu yollara düşüyorsun.
Ben bakiriyim ya!
<laughs> Gelsin. Beş dakika görüşün. Belki savcı hemen tutuklar.
Ah, kocacığım!
Bu karı rolü yeni numaram mı küçük hanım?
Yanınıza gelebilmek için yalan söylemek zorunda kaldım.
Güzel bir yalan.
Salak aşık.
Ali abi, vallahi bilmiyordum sonunun böyle olacağını. O yazı işleri müdürü olacak namussuzun yüzünden oldu.
Söyle o beye, kına yaksın.
Kara Mithat'ın adamlarıyla yüzleştirecekler sizi. Sakın korktuğunuzu belli etmeyin.
Hı hı.
Bırakın onlar korksun sizden.
Hı hı.
Gene mi uyutuyorsun bu salağı?
Arkadaş, bana karımın, pardon, Tülay'ın yanında bana salak diyemezsin.
Savcı bey sizi bekliyor.
Kara Mithat'ın durumu nedir?
Üzüntüden intihar etmiş efendim. Ameliyata almışlar. Kurtulacakmış.
Girin.
Girin bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size ateş edenler bunlar mıydı? Cevap versene, bunlar mıydı?
Hayır.
Aman oğlum.
Hayır efendim, bunlar değil.
Kızı kaçıranlar bunlar değil mi? Şu şu değil mi? Konuşsana oğlum! Korkma!
Hayır efendim.
Çıldırtma oğlum insanı!
Vallahi değil efendim.
Bak oğlum, hayatını ben garanti ediyorum. Sen konuş. Bunlar üzerine ateş ettiler, sokakta kovaladılar, kızı kaçırdılar, yüz milyon lira fidye istediler, değil mi evladım? Ha? Ha?
Hayır efendim.
Yani, yani tanımıyor musun bunları?
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Defolun! Defolun! Defolun!
Hayır, hanımefendi lütfen, yasak resim çekmek.
Bu kadar senelik savcıyım. Sizin gibisini görmedim. Ama hiç merak etmeyin. Yakında avucumun içindesiniz. O zaman görüşürüz. Serbestsiniz.